Vardı, sanki ejderha. Kanatları sivri sivri ok idi. Dar gelirdi koca meydan vallaha. Kainatta böyle bir şey yok idi. Çok insandan daha güzel yürürdü. El görünce köpek gibi ürürdü. Zürafayı ardı sıra sürürdü. İşte böyle meziyeti çok idi. Ulan buğday mısır sırtladı. Kümesinde avradını pörtledi. Külekkeydi, düşen tüyü hortladı. Yalanım yok, iki öküz öldürdü. Köroğluca gözü öyle pek idi.
Damat hayırlı olsun.
Bit bulaştı, bir değnekle kaşındı. Çaresini uzun uzun düşündü. Zibillikle saatlerce şişti. Karnı, gönlü insanlardan tok idi.
Evet, Burhan İnan'dan bu güzel hediye için.
Dostluğumuzun simgesi olarak kümesimizin en kıymetlisini, en kalitelisini e, kardeşimize hediye ettik. Hint horozu. Bunu biz arkadaşımıza kameraların önünde, düğün salonunda hediye ettik. Yeri geliyor bu hayvanlar iki yüz elli üç yüz bin liraya, beş yüz bin liraya alınıp verilebiliyor. Bunlar görsel, e, yarış horozları, şöyle söyleyeyim, güzellik yarışması horozları, Hint horozları. Bunların bir değerli bir kıymeti var. Bizim için hani iki yüz elli bin, üç yüz bin olması mesele değil. Bizim dostluğumuzun simgesi olsun.
Düğün sonunda geldi çattığında birden çanta önünde gördüm. Ben de çok şaşırdım. Çünkü Burhan abimin e, yıllardır bu işi yapıp özellikle son bir yıl içinde en gözde horozunu böyle gözünün bebeği gibi baktığı seçili yavrulardan bir tanesini bana hediye ettiği için çok teşekkür ederim kendisine.
Sağ ol kardeşim, eyvallah.
Onun hediyesi benim başımın üstünde. Kendisi de aynı şekilde. Herkesin merakla bekleyip acaba ne, nedir bu hediye diye beklediği hediyeyi düğünün sonundaki arkadaşlarımıza takdim ettiğinde ben de çok şaşırdım. Hiç beklemediğim bir şeydi.
Damadımız Alaaddin'e de bir ömür boyu mutluluklar dileriz.
Allah razı olsun.
Horozuna da güle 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 baksın diyoruz.